Budizm hakkında kapsamlı bilgisi olmayan pek çok insan, ilahi dinlerde olduğu gibi Budizm'de de amacın yaratıcıya ibadet olduğunu zanneder. Oysa gerçek çok farklıdır. Budizm, Allah'ın varlığını tümüyle göz ardı eden bir öğretidir. Hatta bu nedenle Budizmin ateist bir din olduğu kabul edilir. Bunun en büyük nedenlerinden biri Budizmin dar görüşlülüğüdür. Budistler yaşamlarını sadece insani istek ve arzularını bastırmak ve bir takım ritüelleri uygulamak amacı üzerine kurarlar. Evrenin, canlıların ve insanoğlunun nasıl var olduğu sorusu üzerinde hiç düşünmezler. Budist yazıtların hiçbirinde bu konulara değinilmemiştir bile. Dolayısıyla Budistler tüm evreni ve canlıları yaratmış olan Yüce Allah'ın varlığını ve sonsuz gücünü de fark edemezler. Budizm, ateist oluşunun yanında bir de pagan bir dindir. Yani putperesttir. Kendisine tapınılan putsa Buda'dır. Buda'nın putlaştırılması ölümünden hemen sonra başladı. Budist rahipler onu kutsallaştırmak için harekete geçtiler. Yaşadıkları yerleri Buda'nın dev boyutlardaki heykelleriyle donattılar. Ve batıl bir inançla kendi elleriyle yaptıkları bu heykellere taptılar. Buda'nın gözlerinin resmedildiği tapınaklar bile yaptılar. Böylece Buda'nın her yeri gördüğüne ve insanı sürekli izlediğine inandılar.
Ateist bir din olan Budizm, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik gibi ilahi dinlerde öğretilen gerçeklerden habersizdir. İlahi dinlerin en önemli özelliği Allah'ı bir ve tek olarak tanımalarıdır. Allah, Kur'an'da insanlara şöyle seslenir: İşte sizin ilahınız bir tek ilahtır. Artık yalnızca O'na teslim olun. Oysa Budistler Allah'ı inkar ederler, kendileri gibi aciz ve ölümlü bir insan olan Buda'yı akılsızca putlaştırırlar. Yani Allah'a şirk koşarlar. Şirk ise Allah'ın yüzlerce ayetle insanlara hatırlattığı çok büyük bir günahtır. Allah kendisine şirk koşanı bağışlamayacağını bir ayette şu şekilde bildirir: Gerçekten Allah kendisine şirk koşulmasını bağışlamaz. Bunun dışında kalanıysa dilediğini bağışlar. Kim Allah'a şirk koşarsa doğrusu büyük bir günahla iftira etmiş olur.